İmkanlarını başkalarının kullanması için verirse, zamanından, imanından, tecrübesinden, malından, amelinden verirse insanlara, veren tarafta olursa, korkar, takvalı olur, Rabbinin huzurunda hesaba çekileceğinin bilincinde hareket ederse, en güzeli tasdik eder, en güzele uyar, en güzelin yolunda olursa, Cenab-ı Hak diyor ki biz onu kolayı ona kolaylaştıracağız. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Bir de bunun tersi var. Kim cimrilik eder? Cimrilik eder, pintilik ederse, biraz önce söylediğim sadece malından değil, ona verilen her şeyden, kazanımlarından, birikimlerinden böyle cimrilik ederse ve istina gösterir, kibir, gurur içerisinde benim ihtiyacım yok, elinin tersiyle iterse böyle, en güzeli yalanlarsa, hayatı yalan üzerine kurulmuşsa, sahte bir hayat yaşıyorsa, sanal bir hayat yaşıyorsa, gerçeklerden uzak bir hayat üzerinde kendisini kandırıyorsa, ona da zoru kolaylaştıracağız. Tabi cehennem zor, ateş zor, nar zor. قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ اَشَدُّ حَرًّا. Allah muhafaza. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun değerli kardeşlerim. Dolayısıyla Hz. Muaz'a radıyallahu anh Efendimiz'e Peygamberimizin söylediği, ya Muaz çok mühim bir soru sordun. Bu Allah'ın kolaylaştırdığı, kolaylığı hak ettiği, yarattığı kimseler için kolaydır sözünü bu kadarlık size açıklamış olayım değerli kardeşlerim. Efendimiz ondan sonra devam ediyor. Buyuruyor ki ibadete devam edersin, Allah'a da hiçbir şey ortak koşmazsın. Hayatın tevhid üzere olur, muvahhid olursun. Şirk senin hayatında olmaz. İtikadi şirklerden, ameli şirklerden, ahlaki olarak yapılmaması gereken şeylerden uzak durursun. Ve hayatını ibadet rotası üzerine böyle bir çizgiyle devam ettirirsin. Nedir bunlar? Nedir bu? Kelime-i şehadettir. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Rabbim bu hal üzere yaşamayı ve bu kelime üzerine vefat etmeyi bizlere nasip eylesin. Böyle bir hayatın olsun diyor. Sonra namaz kılarsın. Namaz. Sonra oruç tutarsın. Rabbim kabul eylesin.
Bu Ramazan-ı Şerif'te de oruç tutabilmeyi Rabbim nasip eyledi. İnşallah ene eczi bih, mükafatını ben vereceğim dedi ve mükafatını hani kul kullu ya'melu ala şakileti var ya, herkes kendine göre hareket eder, kendi şanına göre yakışanı yapar. Rabbim şanına yakışan bir şekilde hepimize lütfeylesin değerli kardeşlerim. Ve ene eczi bih, mükafatını ben vereceğim. Bunun üzerinde durduğum için fazla açmayacağım. Namazı kılarsın, zekatını verirsin, orucunu tutarsın, hacca gidersin. Seni cennete yaklaştırır bunlar, cehennemden uzaklaştırır. Sonra döndü dedi ki, ya Muaz radıyallahu anh Efendimiz'e, sana hayır kapılarını göstereyim mi dedi. Hayır kapılarını. O kapıdan girmek lazım. Bazı kapılar vardır ki şerdir. Bazı kapılar adama bela getirir, Allah muhafaza. Bazı kapılar iyilik getirir. Bazı kapılar bereket getirir. Bazı kapılar insana, değil mi? Ya mufattihal ebvab iftah lena hayral bab diyoruz. Şu camiden, Beytullah'ın şubeleri olan camilere girerken ayağımızı attığımızda sağ ayakla Bismillah dedikten sonra Allahümme iftahli ebvâbe rahmetik diyoruz. Rahmetinin kapılarını aç ya Rabbi bize. Fettah olan sensin. Hayır kapıları göstereyim mi diyor. Hazreti Muaz radıyallahu anh Efendimiz tabi bunu istemez mi hiç? İster. Efendimiz şu cümleleri söylüyor. Ya Muaz, oruç perdedir diyor. Oruç kalkandır. Es-savmu cünnetun diyorduk ya. Oruç perdedir. Oruç nefsinle, nefsinin istekleriyle, hevanla iyilikler arasında karışmamasını sağlayan bir perdedir. Cennet ve cehennem arasında bir perdedir. Seninle ateş arasında bir perdedir. Oruç bir perdedir. Oruç bir kalkandır. Oruç bir koruyandır. Bütün ibadetler böyledir değerli kardeşlerim. Ama özellikle bazı ibadetler Efendimizin hadis-i şeriflerine özel başlıkla konulmuştur. Özel bir etiketlemeyle bizlere ifade edilmiştir. Oruç kalkandır. Hayır kapılarını söylüyor. Öyleyse değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif bitince oruç ibadetinin bitmediğini siz anlamış oluyorsunuz. İfade etmiş oluyorum. Şevval değil mi? 6 gün sit, Şevval sit derler. 12 ayın tamamını Ramazan-ı Şerif'te oruç tuttuk. 12 ayın tamamını da oruçlu geçirmenin yolu ve sevabını kazanmanın yolu Şevval'de de 6 gün oruç tutmaktır. Hani az önce namazda İmam Efendi kardeşimiz ikinci rekatta okudular. Men câe bil hasene. Kur'an-ı Kerim'de kim böyle hasene yaparsa diye başlayan ayeti kerimelerin bir tanesinde, birkaç tanesinde men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha. 10 katına kadar verilir. Hatta daha fazlası da verilir. Bir gayrı hesap verilir. 700'e kadar verilir. Oruç ibadeti gibi ne olacağı belli olmayan, sadece Rabbimizin uhdesinde olan bir şekilde mükafat da verilir. 30 gün 300, 6 gün 60, 360. Kalıyor 5 gün. O 5 günde de oruç tutmuyoruz zaten, değil mi? Bayram günleri. Tutmamak esastır zaten. Ramazan-ı Şerif'in ilk ve Kurban Bayramı'nın 4 günü. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, yılın tamamını oruçlu geçirmenin bir yolu, oruçlu geçirmiş gibi sevap almanın bir yolu budur. Bu sebeple şimdi bayramdan sonra hemen şimdi girdik zaten. Şevval ayındaki o 6 günlük orucu da sizlerle paylaşmış olayım. Resulullah Efendimiz devam ediyordu. Muaz radıyallahu anh'a demişti ki, hayır kapılarını sana göstereyim mi ya Muaz? Bunlardan bir tanesi dedi ki oruç işte perdedir, kalkandır. Sadaka, sadaka hataları yok eder. Sadaka. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimede فَاَمَّا مَنْ أَعْطَى demişti Yüce Rabbimiz. Kim verirse, sadaka vermek, sadaka demek tasdik etmek demektir. Sadaka vermek demek sadakatle davranmak demektir. Sadaka vermek vefalı olmak demektir. Sadaka vermek sadece parayla yapılan bir iş değildir. Elbette onun şubelerinden, cüzlerinden bir tanesi de odur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek ağızlarından dökülen her cümle inci, ağızdan dökülen her bir cümle hikmet ve irfan dolu değerli kardeşlerim. Öyle buyurmuşlardı. İnsanoğlunun yaratıldığı fiziksel özellikleri sebebiyle her bir eklemi için bir sadaka vermesi gerekir. Her bir eklemi için. Kemiklerimiz oynuyor, hiç hissetmiyoruz bile. Farkına bile varmıyoruz. Eğer bir aradaki iliklerde, aradaki o sıvılarda azalma olsa, gör bakalım durabiliyor musun? Kemik ağrısı nasıl bir ağrı? Dönüyoruz sağa sola, hareket ediyoruz. O kadar güzellikler lütfeylemiş ki Rabbim, her bir eklemi için bir sadaka vermesi gerekir. Ve Efendimiz devam ediyor. Güzel söz sadakadır. Kavlun ma'ruf sadakadır. O zaman güzel söz söylemek değil mi mesela? İki kişinin arasını bulmak sadakadır. Yolda kalmış bir insana yolunu tarif etmek sadakadır. Eşyası düşen birisine eşyasını alıp birlikteyken yardım etmen sadakadır.
Bir amanın ihtiyaç sahibinin elinden tutup bir tarafa gideceği yere götürmen sadakadır. Yani sana sevap getirir, yani bereket getirir. Bu sana verilen nimetlerin karşısında şükrünü ifade edebilmenin bir yoludur bu. Yani amele dönüştürülen, iyiliğe dönüştürülen bir hayat. Hani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz ona bir gün sormuştu, uzun uzun secdede kalınca, uzun uzun namaz kılınca gece namazını korkmuştu, endişe etmişti. Selam verdikten sonra niye bu kadar çok kendinizi helak ediyorsunuz? Niye bu kadar çok ibadet ediyorsunuz? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ. Gelmiş geçmiş günahlarınız bağışlanmış olduğu halde ya Resulallah denince Efendimiz mübarek ağızlarından şu cümle sadır olmuştu. Ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Allah'a şükreden bir kul olmak. İbadetle oluyor, gece ibadetiyle oluyor, sadakalarla oluyor, güzel sözle oluyor, iyilikleri çoğaltmakla oluyor, küsleri barıştırmakla oluyor, yolda kalmışa yol tarif etmekle oluyor. İşte فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Allah'ın kolaylaştırdığı şeyler bu. Kolaya biz bu şekilde ulaştırıyor. Sermaye sıfır. Bir mümin kardeşini görünce gülümseyiveriyorsun. Cebinden 1 lira çıkmıyor, bir delikli kuruş çıkmıyor eskilerin tabiriyle. Ama senin için sadaka sevabı oluyor. Verilen nimetlerin şükrü oluyor. Ve Cenab-ı Hak razı oluyor bu amelinden. Bir mümine gülümsemek, gıyaben dua etmek. Çoğaltabiliriz değerli kardeşlerim. Onun için hayır kapılarının, hani Ramazan iyilik ayıydı bu sene, iyilik mottosuyla çıkmıştık değil mi? İyilik, iyilik dünyayı kurtaracak, iyilik bizi kurtaracak, iyilik dünyayı değiştirecek. Hakikaten öyledir çünkü ayet-i kerime çok net ve çok açık. Estaizu billah. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. Hiç iyilikle, haseneyle, seyyiye, günah bir olur mu? Kötülük bir olur mu? Elbette mümkün değil. İkisinin arasında fersah fersah fark var. Burada dikkat etmemiz gereken